Herkese merhaba arkadaşlar. Bir 2-3 hafta video atamadık. Tatildeydim arkadaşlar. Çekmedik video, hazır videolarımızda yoktu. Böyle bir boşluk oldu. Kusura bakmayın, devam edeceğiz. Şimdi yine her hafta videolarımıza. Şimdi arkadaşlar dükkanımızda iş çalışıyoruz. Motorlara devam. Bir tane de Samuray motorumuzu yaptık. Şimdi motorlarda bu haftaki konumuz motor olacak arkadaşlar. Motor revize ediliyor ve sandık motor takıyoruz. Şimdi neden sandık motor takıyoruz veya neden revize ediyoruz? Şimdi grangı düzgündür, gömleği düzgündür, grank yerlerinde boşluk yoktur. İşte kapağı düzgündür vesaire. Revize edilir. Makul fiyatlara yeni motor yaparız arkadaşlar. Toplanıyor yeni motor. Bunda işte bir ufak su kaçağımız vardı blokta. Onun kaynağını yaptırdık. Grangını yaptık, şarjını, silindir kapağını, rektifiyesini topladık, atacağız, çalıştıracağız ve temizliğini yapacağız arkadaşlar. Bunu izleyeceksiniz, göreceksiniz gene temizlik videosunu. Şimdi bu revize edilmiş bir motor. Yani bunu kendimiz motor yapmış. Hani halk dilinde motor yaptığımız bir motor arkadaşlar buna. A'dan Z'ye pistonu, sekmanı, işte yatakları, silindir kapak contası, yağ pompası, kayışları, şarj dinamosu yenilendi. Yeni bir motor yapıldı. Şimdi bir tane de Niva'ya da sandık motoru koyduk arkadaşlar. Niye sandık motoru koyduk? Şimdi şöyle bir Niva'mız var. Üstündeki motor sandık arkadaşlar. Sıfır geldi. Her şey üstünde. Distribütöründen tutun, karbüratöründen, bir tek bunların üstünde marş dinamosu gelmiyor. Şarj geldi üstünde. Sandık motor arkadaşlar. Lada Niva'ya taktık. Neden buna motor yapmadık? Sandık motor taktık. Şimdi arkadaşlar bunları kıyaslıyoruz. Yani yeni almak mı daha hesaplı, revize etmek mi? Silindir kapak hasarlı, grank hasarlı, grankın oturacak keplerde de hasar vardı arkadaşlar. Bir hesap yaptık. Neredeyse motor yapmaya kalksak, bu arabaya A'dan Z'ye motor yapmaya kalksak, debriyaj debriyaj dahil, yeni sandık motora yakın bir fiyat çıkıyor. Biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane sandık motoru alıp takıyoruz. Şimdi son zamanlarda sandık motorların fiyatları da bayağı bir yükseldi arkadaşlar. Ama motor revize, motor yapmak da fiyatları bayağı yükseldi. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Tabi ucuz da mal edilebilir ama nasıl mal edilebilir ucuz? Yan sanayi kullanarak. Biz de biliyorsunuz biz yan sanayi kullanmayı tercih etmiyoruz. Müşterimiz illa da böyle hani ısrar edene kadar. Yani adam da ısrar ederse biz mesuliyet kabul etmiyoruz yan sanayide. O yüzden bu müşterimiz bize bıraktı. Biz de bir tane sandık motoru alıp taktık.
Arkadaşlar sandık motorlarla ilgili sandık motoru alacağınız zaman mutlaka bize fiyat danışın. Ona göre yardımcı oluyoruz yeni sandık motorlarında. Böyle bir motorlar videosu yaptım bu hafta, kısa bir video arkadaşlar. Bundan sonra videolarımız gelecek, yine devam edeceğiz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.